Seriye başlıyoruz. Minecraft Luck Block, şanslı bloklar yani. Yani çoğunuz biliyordur. Söylememe gerek yok ama bunlardan ne ya şanslı bir şey çıkıyor ya da şanssız bir şey. Mesela canavarlar, TNT'ler, herhangi bir şey yani. Güzel şey, ben şimdi güzel şeyler çıkacak eminim ki. Kötü bir şey ama canavarlar dışarıda. Hadi ateş et iskelet, hadi ateş et. Oh. Buradaymış. Arkadaşlar bu boş editörler olmuyor. Luck Block ekliyorsunuz. Size göstereceğim. Bu videodan sonra. Belki bu videoda gösteririm. Şansımızda bir TNT bile çıkmadı. Yani bunun için Block Launcher gerek. Block Launcher'ı de yüklemesiniz. Normal yüklersiniz ya da Pro'sunu. Yusuf kardeş bunu izliyorsa ondan izin alacağım yani. O buldu her şeyi. Luck Block'u ben buldum. İlk önce Hasan kardeş Luck Block'u görmüştü. Hala varmış. Niye yaptım ki? Ah. Bütün işe gitti arkadaşlar. Çok kötü ya. Oha, minik zombi de. Oh. Hepsi yandı ya arkadaşlar. Şu minik zombi şimdi döveceğim lan. Çekil lan önünden. Çekil. Çekil lan. Pişt, pişt. Şimdi gelsin lan. Şimdi gel. Oh. Ya boşuna zaman kaybediyorum. Arkadaşlar şimdi binlerce fail yaşıyorum. YouTuber'larda en fazla fail'i ben yaşadım şimdiye kadar. Dur, yanmadılar. Bazıları. Gerekliler yanmadı. Bu yanmalarını öğrendik yani arkadaşlar. Fena değil. Bazıları yanmamış yani. Fena değil. Bu canavarlar kapatıyorum ya. Şimdi vurun. Eşyalarımı alıp sonra canavarlar açacağım arkadaşlar. Oh.
Bir şey diyecektim, unuttum yani arkadaşlar. Fail. Ha, aslında bu videoyu izliyorsa seni özledim baya. Baya canım sıkıldı yani. Kimse de parka gelmiyor. Oruç tutuyoruz. Yorulduk yani. Yani Hasan seni bayağı özledim yani. Patı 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 patı. 5 değil. Neyse. Zombiler ölmesi için güzel oldu. Arkadaşlar bunu ben seri yapacağım. İlk bölgeyi temizledim. Aferin bana. Yemekler kalsın. Bunlar gitsin. Bu gitsin. Yayın varmış. Bunu da öğrendim. Şu çürük etleri at. Şu kalsın. Bu kalsın. Tamam. Bu ne seri yapacağım? Bu sefer açmayacağım orayı. Ve bu map'i nasıl yüklediğimi size göstereceğim. Yani biz bu videoda değil yani. İzin almam lazım yani. Bunları yani ben bulmadım. Yusuf kardeşim buldu. Onun kanalının ismini öğrenince size söyleyeceğim. Ben bile bilmiyorum. I am bilmiyor. Hasan ilgili senin video atmayı galiba kesiyor mu ya? Birazcık video atın yani. İzliyorsanız yani bu videoyu.
Kurtuldum. Piramit. Blok bu arada ben yeni yükledim. Ben bunu eskiden bayağı oynardım. Yani biliyordum, izlerdim. Ölüyorum ya. Kurtulamayacağım. Ölüyorum. Öldüm. Aferin bana. Çürük et dolu. Boşver çürük eti. Devam et. Buradan mıydı? Sandıkta bir şey var mıydı? Yokmuş. Etraf hep dağıtıldı. Ben ilk Luck Block yüklediğimde ilk deneyişimde hep bana elmas zırhla elmas kılıç çıkmıştı. Ne şanslıydım. Ballı insana beni kıskanırdı bildiğiniz. Videoda bitiyor.